Rusya'dan ürün ithal etmek istiyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Güvenilir tedarikçilere nasıl ulaşılır, onlarla doğru tekniklerle nasıl iletişim kurulur diye mi düşünüyorsunuz? Veya hali hazırda tedarikçiniz var ama alternatif üretici kanalları mı arıyorsunuz? Merhaba, ben Adıgün Çeviri ve Danışmanlık firmasından İthalat Danışmanı Gamze. Peki biz bu konuda size nasıl yardımcı oluyoruz? Rusya'nın diline, kültürüne, ticari bilgisine vakıf olan Rusya İthalat ekibimizle sizin hedeflediğiniz ürün bazlı bir araştırma yaparak güvenilir üretici bilgilerini size üç gün gibi kısa bir sürede ulaştırıyoruz. Bunu sabit bir bedele yapıyoruz. Bunun haricinde hiçbir komisyon e, ne sizin tarafınızdan ne de karşı üretici firma tarafından talep etmiyoruz. E, bunun için yapmanız gereken tek şey e, talep ettiğiniz ürünle ilgili bilgileri e, bizlere iletmek olacak. Bize telefonla, mail yoluyla veya ofisimize gelerek her zaman ulaşabilirsiniz.